Yaklaşan Ramazan ayı öncesinde Düzce Kahveciler ve Otelciler Odası tarafından yapılan açıklamada işletmelerin kapanış saatleri hakkında açıklama yapıldı.
Ramazan ayına kısa bir süre kalan Düzce'de hizmet veren işletmelerin kapanış saatleri belirlendi. Düzce Kahveciler ve Otelciler Odası Başkanı Osman Ataseven tarafından yapılan açıklamada 28 Şubat 2025, 29 Mart 2025 tarihleri arasında Düzce Merkez ve Belediye Mücavir alan sınırları içerisinde kahvehane, kıraathane, çay ocakları, PlayStation salonları, internet kafeler, bilardo salonları, çay bahçesi, kafe, kafeterya ve kahvaltı salonları saat sabah 5'e kadar açık kalmalarına Düzce Belediyesi Encümeni kararıyla onay verildiği duyuruldu. Köylerde ve belediye mücavir alan sınırları dışında kalan işletmeler için il özel idare ruhsatı olan işletmeler, saat gece 2'ye kadar açık kalmalarına Düzce İl Özel İdaresi Encümeni kararıyla onay verildiği duyuruldu.